Evet, Roblox'ta da izleyenlere herkese merhaba arkadaşlar, Roblox'tan bugün evet sizinle birlikte arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bir sene önce veya birkaç ay önce çektiğim Xbox, PS5 ve PS4 fiyatlarına bakacağız. İkinci bölüm, biz bunu sene sene her sene yapacağız arkadaşlar, bunu en fiyat bakımını. O zaman Xbox'ımıza bakıyoruz. Xbox alışveriş 16.000 TL, 8.000 TL, 45.000 TL, 25'ten 45'e, 25'ten bayağı şey. Pahalı yani lan, bu ne böyle? Bir de PS5'imize bakalım. PS5, heh. PS5 Slim 26.000 TL. O konsolu 103 var. FIFA 24 varmış 36.000. 27.000, 29.000. Maşallah yani. Bir de PS4'ümüze bakalım bir hazır gelmişken. 14.000 TL Slim. 11.000 TL. Vay arkadaş. Bu ne böyle ya? Vay arkadaş vallahi yani. Sıkıntılı işler. Şu var, şu var. Başka? Sony PlayStation 3 5 vurduk. İkinci el mi bu? Değişir ürünü. Bu yalan olabilir bakın arkadaşlar. Bu yalan olabilir çünkü 2400'e varmış. O zaman arkadaşlar, bir sonraki video için görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.